Merhabalar, bugün sizlere satılık alkovenli bir karavan tanıtacağım. Arkadaşlar bu araç 2006 model 434.000 kilometrede. Muayenesi sıfır, yani yeni yapıldı. Lastikleri iyi durumda. Bu tarafta 3 adet karavan camı, 2 adet dış aydınlatma, 1 adet büyük yerli tente var. Güneş panelleri var, klima var, su dolumu, dış duş var. Şu şekilde bir stop kombinasyonu var. Klimanın mekanizması, geri görüş kamerası. Burada servis kapılarını görüyorsunuz. Bu su ısıtıcısının çıkışı. Burada da 3 adet karavan camı, bir tane tuvalet havalandırması var. Burada da geniş bir saklama alanı mevcut. Bu kısımlar önemli arkadaşlar. Özellikle alkoven kısmında yatanlar için. Şu birleşim alanlarını da göstermek istiyorum. Aracın içini de şöyle takdim edeyim. Hazır buraya kadar gelmişken içine de girelim. Koltuklar bu şekilde bir döşemeden geçirilmiş. Bu araç ikinci el ama fazla kullanılmamış. O yüzden şu an içerideki şeyler belki sizin istediğiniz zevkte olmayabilir gibi görünse de aslında bunların çoğu kapama işte. Oraya plastik bir şey koymuşlar. Burada geniş bir elbise dolabı var. Ses sistemi var. Eber Spire ısıtıcı var. Burada kontrol ünitesini görüyorsunuz. 2 çarpı 200 amper jel akü var burada. Akıllı invertör var 3000'lik. Elektrik tesisatı bu şekilde. Burada arkadaşlar bildiğiniz fırın var. 220 ile çalışıyor. İnvertör büyük olduğu için bunu destekleyebiliyor. Akü sistemi de yüksek ama çok uzun vade çalıştıramazsınız. Genelde kamp alanlarında kullanabilirsiniz. Zaten ev tipi klima da mevcut. Bu zaten normal aküyle bunu çalıştırmanız imkansız arkadaşlar. Kesinlikle kamp alanında elektrik almanız lazım. Hemen altında akıllı televizyon görüyorsunuz. Şöyle ferah bir girişi var karavanın. Şöyle bir tezgahı var. Arkadaşlar bu araç satılık. Bütün detayları açıklamalar kısmına ekliyorum. Yorumlar kısmında da göreceksiniz. Buralar geniş saklama alanları. Buralara tabii dolap da eklenebilirdi. Böyle de bırakabilirsiniz. O tercih. Dolap olduğu zaman biraz daha kapalı gösterecektir. Bu şekilde daha ferah gösteriyor. Buralarda sarı aydınlatmalar kullanılmışken mutfağa geçince beyaza dönüyor. Burada yeterli çekmece ve saklama dolapları var.
Şöyle buradan da hem suya müdahale etmek hem de küçük bir alan kalıyor orada. Burada şöyle şunun işçiliği hoşuma gitti arkadaşlar. Yapan ustayı buradan tebrik ediyorum. Böyle şeritli, bunların tamamı kavak kontra. Çift kapılı buzdolabını görüyorsunuz burada. Burada saklama alanına bir geçiş. Alkoven araçları biliyorsunuz arkadaşlar çok büyük yataklara sahip olabiliyorlar. Genişlik zaten çok yani bildiğiniz evinizdeki yatak gibi. Burada 140 santimlikte bir yatak konulmuş. Boy yaklaşık 2 metre geliyor. 2 metre 5 santim falan. Yukarıda ise dolapları görüyorsunuz. Gene işçilikler gayet güzel. Aydınlatması yeterli. Banyodan da bahsedelim. Banyoda maceratör büyük taş dediğimiz tuvalet var. Şu şekilde. Banyonun bir adet havalandırması var. Karşılıklı lambalar var. Tabii ki orası çekilerek duş alınabiliyor. Duşa dönüşüyor. Yani çok geniş arkadaşlar. Normalde biz camperlarda bu kadar büyük bir banyoya sahip olamıyoruz. Karavanla ilgili herhangi bir sorunuz varsa yorumlar kısmına ekleyebilirsiniz. Beğendiğiniz ve beğenmediğiniz özellikleri de lütfen yazın yorumlara. Farklı bakış açılarıyla değerlendirildiği zaman farklı şeyler görülmesi sağlanıyor. Sizin fikirleriniz o yüzden bizler için önemli. Bu araç satılık dediğim gibi. Detaylar açıklamalar kısmında belirtilecek. Burada büyük bir heki tercih edilmiş. Çok ferah bir ortam sağlamış buraya. Oturma grubunun üzerinde olamıyor bu arkadaşlar. Çünkü bu alkovenin eğimi buraya denk geldiği için. Yani eğime düz bir heki bağlarsanız o kenarlardan sızdırma yapabilir. Ondan dolayı bu şekilde. Araçla ilgili söylemek istediklerim bunlar. Gelip görmek isterseniz İstanbul Sancaktepe'deyiz. ED Karavan Showroom yazabilirsiniz. Son olarak dışını da göstereyim. Videoyu tamamlayalım. Şunları da bir kapatalım. Bu arada basamak da var. Yani çok basamaklık bir durum olmasa da basamak da var. Elektrikli basamak. Çarpan kapı oluyor bunlar da biliyorsunuz. Şu şekilde. Arkadaşlar alkoven tabii çok geniş bir yaşam alanı sağlıyor. Alkoven kısmında birinin yatması zaten mümkün. Çok daha farklı. Camper vanlar gibi değil. Şöyle bir dışını göstereyim size. Bir tam tur atacağım.